Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamız eşler arasında birbirlerine yakınlığı sağlamak için yapılan çalışmadır. Yani çocuk yapmak istediğiniz ya da farklı düşünceler için eşinize yaklaşmak istiyorsanız bu çalışmayı uygulayınız. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya karşınızdaki kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismi. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alalım ve elinizde güzel bir yerde saklayın. Yüksek bir yerde. Etkilerini olumlu şekilde göreceksinizdir. Farklı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eskiden sevdiğiniz birinin hayatınıza tekrar geri dönmesini istiyorsanız, onu geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya kendi resminizi, buraya arkadaşınızın resminizi koyuyorsunuz ve daha sonra bu kağıdı lavaboda yakıp küllerini suyla gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde bu kişinin size yavaş yavaş döneceğini göreceksiniz. Ama daha profesyonel, ayrıntılı bir şey yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.